Sezer Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, kendinizi ve mesleki bilgilerinizi paylaşabilir misiniz acaba?
Sezer Yazıcı ben, psikolojik danışmanım. Ee, Küta- Türk P D R Derneği Kütahya İl Temsilcisiyim. Aynı zamanda da ANKA Psikoloji Derneği e, başkanıyım. Yani Kütahya'da kuruldu bu dernek. Ee, Genel merkezimiz de burada. Psikolojik danışman, yaratıcı drama, oyun terapisi, yaratıcı dramayı söyledik. Ee, bu hizmetleri veriyoruz genel olarak. Ee, yani danışma süreçlerinin yanında aynı zamanda e, rehberlik hizmeti de veriyoruz. Yani sadece danışmayı değil, e, insanlar e, psikolojik konuda merak ettikleri bir şey olursa onları da yanıtlıyoruz, yönlendirmeler yapıyoruz. Yani sadece danışma için değil, yönlendirme için de arkadaşlarımız bizi ziyaret edebilir. Genel olarak burada e, öfke kontrolünde problem görüyoruz. Yani suça, suçun sonunda, daha doğrusu suçu başlatan şey öfkenin kontrol edilememesi. Ee, burada da şunu diyebiliriz, öfke kontrol etmeyi çoğumuz bilmiyoruz. Ee, çünkü öğrenmemişiz bunu. Sürekli öfkeyi yaşaya yaşaya benliğimize katmışız bu durumu. Ama e, bizi yanlış davranışı iten şey aslında duygu değildir. Yani öfkelendiği için öldürdü, e, öfkelendiği için e, bıçakladı, e, öfkelendiği için e, zarar verdi demek e, yanlış oluyor. E, bizim davranışlarımıza etki eden asıl şey düşüncelerdir. E, düşünceler duygulara sebep olur. E, daha sonrasında davranış ortaya çıkar. Yani burada bizim e, asıl ele almamız gereken şey e, düşünceler. Yani e, öfkelendim. E, ben neden öfkelendim? Hangi düşünce beni öfkelenmeye itti? E, dalga geçilmesi mi? E, gülünmesi mi? E, aşırı bunalmışlık mı? Yani bu, bu arkadaki e, düşünceyi araştırmamız gerekiyor. E, eğer olum, çok fazla olumsuzsa yaptığımız davranış, hissettiğimiz duygu çok yüksekse e, muhtemelen arkasında akılcı olmayan e, bir inanç ve mantıklı olmayan bir düşünce vardır. Bizim bunları tespit etmemiz gerekiyor öncelikle. E, bu bireysel olarak yapılabileceği gibi e, destek alınarak da yapılabilir. Yani e, daha kolayı, e, daha hızlı ilerleyeni destek alınarak yapılmasıdır. Bir ruh sağlığı çalışanından, bu bir psikolog olabilir, bir psikolojik danışman olabilir, bir e, psikiyatr olabilir. Akılcı olmayan düşüncelerin tespiti ve bunlarla çalışılması gerekiyor. Öfkeyi daha kolay kontrol etmek için ya da doğru duyguyu yaşamak için. Belki de e, o problemde ya da herhangi bir problemde bizim öfke değil, e, üzüntü yaşamamız gerekiyor ya da pişmanlık yaşamamız gerekiyor. Öncelikle bunun tespit edilmesi gerekiyor. Evet, doğrusu öfke ise orada da öfkenin nasıl kontrol edileceğini öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü e, öfkelendiğimiz zaman hemen zarar vermeye geçmemiz gerekmiyor. E, sesimizi yükseltebiliriz, rahatsızlığımızı belirtebiliriz.
E, fiziki mücadeleye dönersek karşı tarafa zarar vermeden kendimizi savunabiliriz. Ama zarar vermek, bıçaklamak, silah, ateşli silah kullanmak, e, bunlar doğru yollar değil. Psikolojik danışman, e, psikolog, psikiyatr, e, çok fazla iç içe olan, çok fazla karıştırılan meslek kolları. Psikiyatr e, bir hekimdir. Tıp fakültesinden mezun olur, ilaç yazma yetkisi vardır, terapi yapma yetkisi vardır, yani psikolojik danışma yapma yetkisi vardır. E, psikolog Fen Edebiyat Fakültesinden mezundur. E, psikolog olarak mezun olur. E, yüksek lisans yaparak e, psikolojik danışma yapma ehliyetine kavuşur. Yani psikolog olarak da psikolojik danışma yapabilir ama e, yetkin bir ruh sağlığı çalışanı olması için yüksek lisans yapması gerekir. Psikolojik danışman eğitim fakülteleri ya da eğitim bilimleri fakültelerinden mezun olan meslek çalışanıdır. Ünvanı psikolojik danışmandır. Psikolojik danışma yapma ehliyetine sahiptir. Biraz daha psikolojik danışman kısmında ilerleyelim. Psikolojik danışmanlar hem özelde hem de devlet kadrolarında çalışma imkanı bulurlar. Özel en çok atama kısmı Milli Eğitim Bakanlığı'nda gerçekleşir ama Adalet Bakanlığı, Spor Gençlik Bakanlığı, Aile Bakanlığı, bu bakanlıklarda da ünvanları vardır. Yani çalışma alanları vardır. Dışarıda da psikolojik danışma merkezi açabilirler, kariyer merkezleri açabilirler. Burada psikolojik danışma hizmeti verebilirler. Yani bizim derneğimiz de bu anlamda işte psikolojik danışmadır, oyun terapisidir, yaratıcı dramadır, bu hizmetleri veriyor. Yani çok yönlü bir değerlendirme gerekir bu noktada. Yani bunun arkasında psikolojik sebepler, sosyoekonomik sebepler, kişisel sebepler, yani birçok sebep oluyor ama e, cinnet halinde, cinnet haline geçecek birisi kendisini nasıl fark eder ya da başkaları onun cinnet durumuna geçebileceğini nasıl fark eder dersek, e, kişisel bakımda artık e, geri kalmak, e, donuklaşmak, e, kaygı problemleri, aşırı şüphecilik, e, belki alkol bağımlılığı ya da uyuşturucu bağımlılığı. Aslında bunlar bizi e, cinnete, cinnet noktasına gelecek e, kişinin e, ön yaşantıları olarak e, söyleyebiliriz bunlara. E, bunun aslında ani değişiklikler olabilir. İşte iflas olabilir ya da birden zenginleşme olabilir. Yani o kontrol mekanizmasının ortadan kaybolması. E, ya da öz bakım becerileri demiştik. Burada bunları sağlayamayacak durumda olmak, yani aşırı ekonomik düşüklük ya da İhtiyaçlarını karşılayamayacak noktada olmak. Çünkü bazen ekonomi, ekonomik durumu iyi olabilir ama e, yine de ihtiyaçlarını karşılam- karşılayamayacak noktada olur. Çünkü ihtiyaçları biraz daha yüksek seviyededir. Aslında yaş grubundan yaş grubuna değişiyor. Bu e, erken çocukluk dönemindeki gruplarda e, dikkat problemleriyle, fark edilmeyen kaygı problemleriyle geliyor aslında danışanlar. E, biraz daha e, ileri çocuklukta artık sınav kaygısı, gelecek kaygısı başlıyor. Yani e, birinci sınıflar bile artık deneme sınavına giriyor.
Evet.
Veliler bunu çok fazla istiyor öğretmenlerinden. Öğretmenler artık köşeye sıkışmış durumda. Çünkü çoğu öğretmen istemiyor deneme yapılmasını ama veliler dayattığı zaman, yasak olmasına rağmen milli eğitimci dayattığı zaman çocuklarda da başarı kaygısı başlamaya başlıyor birinci sınıfta.
Hı hı.
Dediğim gibi dikkatle başlıyor çünkü ekran maruziyeti çok fazla oluyor çocuklarda. O ekrana alışan çocuk artık asıl dünyaya, daha donuk olan dünyaya adapte olamıyor. Çünkü ekran çok çok hızlı akıyor. Çizgi filmler, reklamlar çok hızlı akıyor.
Hı hı.
Çocuk geriye döndüğü zaman işte Legolar çok yavaş. Hayat çok yavaş. Dikkat problemi yaşıyor burada. Erken çocukluk problemi buydu. Biraz daha ileride kaygı problemleri başlıyor. Özellikle lisede gelecek kaygısı, sınav kaygısı çok ağır basıyor çünkü çok büyük bir yarış yarış sürecinde yani milyonlarla ifade ediliyor.
Hı
Ve ekonomik koşullar da aslında yani işte sürekli zamları görmek, sürekli vergi artışlarını görmek, işte K P S S puan, lise, lisedeki çocuklar K P S S puanlarını biliyor. Yani eskiden bir lise öğrencisi K P S S nedir bilmezken artık çocuklar K P, hangi öğretmenliğin kaç puanla atandığını ya da hangi memuriyetin kaç puanla atandığını biliyor. Ee, bu da lise lisedeki danışanların kaygı kaynağı. Yetişkinlikte biraz daha farklılaşıyor. Daha kişisel konulara geliyor. İşte bu evlilik problemi olabilir, e, yalnızlaşma olabilir, geçmiş travmalar olabilir. Yani gün yüzüne çıkarılmaya ihtiyaç olan e, şeyler oluyor yetişkinlikte de. Ve çok biriktirmiş oluyoruz yetişkinliğe geldiğimizde. Aslında problemin kaynağı e, çocuklukta bir yanlış ilişki, belki ailesiyle kuramadığı bağ. Ama üzerinden yirmi yıl geçtikten sonra e, bununla mücadele zorlaşıyor. Çünkü artık kör düğüm olmuş, e, kör düğümü çözmek de e, çok kolay değil. Yani e, kopartmaya çalışsanız bile kör düğümü kopartamazsınız. Böyle tek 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 e, bağları çözmeniz gerekir.
Devlet hastanesinde ya da işte eğitim araştırma, şehir hastanesinde ücretsiz hizmet veren psikologlarımız var. Belediyenin de yine ruh sağlığı çalışanı var. Onlar da destek veriyor bu konuda ücretsiz olarak. Özel olarak da yani kurum ismi vermekten ziyade psikolojik danışma yazdıkları zaman tarayıcıya birçok aslında sayfa geliyor. Yani Kütahya Psikolojik Danışma işte, ama bunu da incelemek gerekiyor. Yani evet, psikolojik danışma hizmeti veriyor ama bunun eğitimi nedir? Yani nereden mezun olmuş, hangi eğitimleri almış, ona gelen danışanlar memnun mu değil mi? Bunları biraz incelemek gerekiyor. Ya benim karın ağrısı sicilime işlemiyorsa ruh sağlığındaki bir şey de aslında işlemez. Yani şeyse, patolojik bir problem yoksa, yani şizofreni belirtisi gösteren birisi kayıt altına alınmak istemiyorsa bu aslında şey, hem kendisi için hatalı bir davranış hem toplum için hatalı bir davranış. Yani öyle o problemi yaşayan birisi polis olursa büyük sıkıntılar yaşarız. Ama bir kaygı problemi yaşıyorsa, depresif bir durumdaysa bunun e, sağlık kayıtlarına görünmesi hiç kimse için bir engel değil bir yere girişte. Biz ANKA Psikoloji ve Türk P D R Derneği olarak sadece hizmet vermiyoruz, aynı zamanda yönlendirme de yapıyoruz. Yani bize geldiğiniz zaman bizden hizmet almak zorunda değilsiniz. Probleminizden bahsedebilirsiniz. Biz gerekli yönlendirmeyi de yapabiliriz. Hatta gerekirse uzmanla da iletişim kurabiliriz. O yüzden bize gelmekten çekinmeyin. Ali Paşa Mahallesi, Merdivenli Sokak'ta bulunuyoruz. Ne zaman isterseniz gelebilirsiniz. Kapımız her zaman açık. Biz olmadığımız zaman telefon açarsınız. Size ulaşırız biz. Teşekkür ederim.